Herkese merhaba. Evet. Bu Aenium kiviyi bugün, bilmiyorum, burası duvarın dibini çok sevemedi. Bu biraz gölge lazım. Duvar zaten böyle taş biriket, yani oradan sıcaklık geliyor. Hiç nefes alacağı yer yok. Ee, bakalım yaşayabilecek mi diye bekledim ama pek yaşayabileceğe benzemiyor bu burada. Onun için en azından hepsini kesmesem de birkaç parça keseceğim bunu. Daha gölge bir yere dikeceğim. Şu arkadaki kol zaten gitmiş. Bayağıdan bilmiyorum yeri kalmış mı yani. Bunu belki de şuradan koparmak gerekiyor. Hı. Evet. Şunları temizleyelim. Tamam, bu böyle. Şunu neyse o dursun. Biraz daha canlı. Onun için bu köklenirken buralardan enerji alacak. Yapraklarını azaltmayalım. Bir de şuraya bakalım. Şu parçayı da almak istiyorum. O da pek öyle sağlam görünmüyor. Bunu da alalım. Burada da iki tane baş var. Şu tamamen kuru olanları bir koparalım. Kendiliğinden kopanları, diğerleri kalsın. Birkaç günde olsa oradan enerji sağlanabilir. Tamam, bu ikisi dursun. Şimdi ana bitkimize bakalım. Yazık, talan olmuş. Aeniumlar zaten çok sevmiyorlar sıcağı. Yazın mutlaka ya yanıyorlar, kapanıyorlar, kendilerine gelemiyorlar. Ve benim Aenium sunburst. Bunun adı Aenium Sunburst'te çok yok. Çoğaltmaya çalışıyorum. <laughs> Şunu da alayım buradan. Bence bu da olabilir. Üç tane. Şu renkteki güzelliği hafif pembe oluyor böyle. Evet, burada şimdi ne var bir bakalım. Ben gene de şu miniyi de kapatacağım. Ha, bakın bunun ortası çok güzel görünüyor. Harika. Yaşayabilirse güzel tabii. Şunu da alacağım. <laughs> Evet. Bunların hepsini bilmiyorum nereye dikeceğim. Çünkü gölge yer yok zaten. Yani burada mesela aynı yerde Fred Ive. Şuna bak, kocaman, çok güzel. Senecio gayet güzel.
Ghosty gayet güzel. Bu alo, alo'nun kendi bir hastalığı var. Alomite diyorlar buna. Buradan kocaman bir şey çıkıyor yani. Ama o onun dışında gayet sağlıklı. Burada alo sardunyaların arkasında kalmış. Bu gayet güzel. Bu başka bir cins alo zaten. Bu sedumlar aslında sıcağa bayağı dayanıklı normalde ama burası, burada gene bir elma yenilmiş. Sincap atmış. Burayı ayrıyetten benim birazcık daha sulamam lazım. Çünkü Jade bile, Crassula Jade bile burada dayanamamış, bükülmüş normalde. Bayağı sıcağa dayanıklı Jade'ler. Şimdi ben şunları elimle alayım. Ben hepsini elime sığdırabileceğim ya, kucağıma alayım. Hı. Evet. Şuradan bir sonraki yere geçelim. Sıcaktan mesela ım, prenses çamını çok sağlıklı olmaz, sıcaktan sararır falan ya da dipleri kurur falan diyenler oldu. Yani aslında buraları aynı yer. Aynı duvarın dibi mesela. Çok güzel. Yani tam böyle canlı canlılar. Bu kaktüs de artık tuttu ucundan. Yapraklarını atıyor. Bu böyle büyüse gerçekten çok güzel oluyor. Hop. Yan taraftan kesim sesleri gelmeye başladı. Evet. Bunlar da burada çok mutlu değiller. Görüldüğü gibi ben bunları buradan sökeceğim. Yani ortaları yanmış ki önümüzdeki birkaç günde daha sıcak geliyor. Onun için bunlar burada tutunamazlar sanki. Buraya ben başka bir şey getireyim. Şimdi zaten bu duvarın dibini ben işte bu sene yaptım. Daha hiç yaz geçirmedi bitkiler burada. Yani sekiz ay mı oldu? Aralık, belki Kasım'da falan başlamışımdır. İşte Kasım, Ekim falan. Hangilerinin tam dayanacağını bilmiyordum. Hepsini diktim. Ölenler ölecek. Kalan sağlar bizim. Milii. Bu gayet mutlu. Crassula kamp ateşi, Campfire gayet mutlu. Bu mor gayet mutlu. Bu Echeveria arada normalde diğer taraftakiler yandı ama bu mesela burada bunların arasında gayet güzel duruyor. Bu Aenium eh işte yani yananları var bütün Aeniumlar gibi. Ama bu Echeveria harika. Yani bu buranın yani mükemmel, çok sevdi. Yanındaki bütün sedumlar da hepsi çok harikalar. Bu Crassula da bu arayı sevdi, orayı dolduruyor. Şunların rengine bakın. Oo, bu kırmızı, turuncu, yeşil olanı, farklı kırmızı. Burada morlar.
Evet, buradan koparacağım bir şey yok. Şöyle devam edelim buradan bakalım başka sökülecek, koparılacak. Bu krasula burada gayet memnun. Bu da bizim bakır kaşık. Yapraklarını açtı. O kadar yavaş büyüyor ki. Çok yavaş. Evet. Mesela bu echeveria da normalde çok güneşte şey yapmıyor ama burada arada diğerlerinin gölgelerinde kalıyor demek ki. Gayet güzel, sağlıklı. Sedum da çok canlı burada. Herhalde bu krasula bunları böyle. Krasula mı dikotilodon mu? Bu tam şey yapamıyorum. O arada kalıyor. Gölge yapıyor onlara, serinlik yapıyor bence. Evet. Bu alan da burada güzel oldu. Yine yavruları bir sürü çıkmaya başladı. Belki de büyük olanı daha sonra keserim, yavruları kalır. Burada bilmiyorum bu kimgillerden. Arkada da kamp ateşinin çeşitlisi var. Variegata. Yani yaprakları gördüğünüz gibi açık yeşil ve koyu yeşil çizgili. Bazı kısımları orijinaline döndü. Yani bunlar genelde mutasyonlu ya da bir şekilde e, genleri de bir değişiklik yapılmış. Şey, e, rengi değiştiriliyor. Ama orijinaline dönenler olabiliyor. Yani alttan büyüyenler orijinal, üstten büyüyen variegata. Bundan da kesip çoğaltmam lazım. Çünkü ondan bir tane. Bu garibanın böyle çok yandı. Bunun tepelerinden kestim. O sandalyedeki aranjmanda kökleniyorlar. Onlar gayet güzel. Bu da burada artık yaşayabildiği kadar yaşayacak. Şimdi onu bir sökmek gibi bir şeyim yok. Bu bayağı çok da şu arkada da var bir tane. Bu parmak dikotilodon da gayet memnun, mutlu yerinden. Şu prenses camda baksanıza. Ne kadar canlı, güzel, çok harika yani. Mesela bunu da diğer echeveria ile aynı anda diktim. Bu da büyük echeveria ama ötekisi kadar büyümedi bu. Yani o bu yerini gerçekten çok sevdi. Yeterli suyunu aldı. O çok mutlu. Evet, şimdi ben bu kendi elimdeki aeniumlara yer bulacağım. Ups. Bunlara hafif gölgeli, hafif güneşli bir yer bulmam lazım. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.